Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsi Burada.
Zahir'i bırakmışlar.
Seninle bir temas kurdu mu peki?
Sen keyfini bozma ya hocam. Hesabı ben öderim.
Marcan ben kardeşimle...
Unut artık şu salak geçmişini ve kapat artık bu konuyu.
O adamın benden uzak durması lazım. Ve tabii senden de.
Hayatım.
Ne haber?
<laughs> İyi bebeğim.
Bu arada barıştılar.
Kim?
Reyaz'la Aleyna.
Ailesiz, üstelik eski bir uyuşturucu bağımlısı.
Kader içlerinden birini seçmemiz için sunulmuş, tüm ihtimallerin yazılı olduğu büyük bir senaryodur. Sonuç bellidir. Ama giriş ve gelişme bizim elimizdedir.
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.
Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsi Burada.